Merhabalar, ben Claudius. Bu serimizde önemli felsefi düşünürleri inceliyoruz. Bu bölümümüzün konuğu Sokrates, Sokrat. Felsefi düşüncenin temellerini atan Sokrates, milattan önce dört yüz altmış dokuz üç yüz doksan dokuz yılları arasında yaşamıştır. Batı felsefesinin en etkili figürlerinden biri olarak kabul edilir. Düşünce dünyasında yarattığı derin etkiler, onun felsefi yöntemlerini ve görüşleriyle bağlantılıdır. Bu videoda Sokrates'in hayatını, felsefi görüşlerini, metodolojisini, etkilerini ve mirasını detaylı bir şekilde inceleyip anlatmaya çalışacağım. Sokrates'in hayatı ve zamanına bakalım. Sokrates milattan önce dört yüz altmış dokuz yılında Atina'da doğdu. Atina o dönemde demokratik bir şehir devlet olarak büyük bir kültürel ve entelektüel canlılık içerisindeydi. Sokrates'in babası Sofronikos bir heykeltıraş, annesi Pihara, Pihi, Pihanareta ise bir ebeydi. Sokrates'in gençliği Atina'daki sosyal ve kültürel olaylarla şekillendi. Genç yaşta askeri hizmette bulundu ve birkaç savaşta yer aldı. Bu dönem onun karakterini ve düşünce tarzını büyük ölçüde etkiledi. Sokrates'in yaşamının büyük bir kısmı Atina'nın sosyal ve kültürel merkezi olan Agora'da geçti. Burada şehrin farklı sosyal tabakalarından insanlarla etkileşimde bulunarak felsefi görüşlerini geliştirdi. Ayrıca kişisel yaşamında sade bir yaşam sürdü ve zenginlikten uzak durdu. Felsefi çalışmalarını Atina'nın karmaşık ve dinamik sosyal yapısında gerçekleştirdi. Sokratik yöntem ve sorgulama tekniklerine bakarsak, Sokrates'in en önemli katkılarından biri Sokratik yöntem olarak bilinen diyalog ve sorgulama tekniğidir. Bu yöntem karşısındaki kişinin görüşlerini sorgulamak ve bu görüşlerin çelişkilerini ortaya çıkarmak amacıyla kullanılır. Sokratik yöntemin ana hatları şunlardır. İlk sırada, birinci sırada sorgulayıcı sorular vardır. Yani Sokrates karşısındaki kişiye basit sorular sorarak kişinin görüşlerini derinlemesine incelemeye başlıyor. Bu sorular kişinin kendi inançlarını test etmesine ve bu inançların geçerliliğini sorgulamasına yardımcı olur. iki. Çelişki ve tutarsızlık. Sokratik sorgulama sırasında kişinin verdiği yanıtların iç tutarlılığı kontrol edilir. Çelişkili veya tutarsız cevaplar kişinin bilgi eksikliklerini veya yanlış anlamalarını ortaya çıkartır. üç. Eleştirel düşünme. Sokratik yöntem bireylerin kendi düşüncelerini ve inançlarını eleştirel bir şekilde değerlendirmelerini teşvik eder. Bu süreç derinlemesine düşünmeyi ve daha sağlam bir bilgiye ulaşmayı amaçlar. Sokrates'in felsefi görüşlerine bakalım şimdi. Sokrates'in felsefi görüşleri genellikle etik ve ahlak konularına odaklanmıştır. Bu görüşler onun felsefi sisteminin merkezini oluşturur.
Birinci sırada erdem ve bilgi vardır. Sokrates erdemin bilgi ile doğrudan ilişkili olduğunu savunur. Ona göre erdemli bir yaşam için bilgiye sahip olmak gereklidir. Bilgi eksikliği yanlış davranışlara ve ahlaki hatalara yol açar demiştir. Bu nedenle erdemli bir yaşam bilgelik ve bilgiye ulaşmayı içerir. Bu konuda tam olarak fikir birliğine sahip değilim Sokrat ile. Tabi bilgiden kasıtın ne olduğu da önemli. Derinlemesine inmek lazım buna. Ama bunu burada yapmayacağım. Belki bir gün bir sohbet videosu olursa bunun analizini yapabiliriz. İkinci sırada ahlaki iyi ve kötü durumu var. Sokrates ahlaki iyiliğin ve kötülüğün bilgi ile ilişkili olduğunu öne sürer. O kötü davranışların bilgi eksikliğinden kaynaklandığını ve bu nedenle insanları eğitmenin ve bilgilendirmenin önemli olduğunu belirtir. Üçüncü sırada Sokratik ironi var. Sokratik ironi, ironi Sokrates'in kendisini bilgi sahibi olarak değil, bilgi arayan biri olarak göstermesi anlamına gelir. Bu yöntem karşısındaki kişiyi düşünmeye teşvik eder ve kişisel bilgi eksikliklerini ortaya çıkartır. Herhalde kendimi böyle tanımlardım. Bilgiyi arayan kişi olarak. Yani bu bana uyuyor Sokratik ironi. Yani bilgiyi arayan kişi olduğumu düşünüyorum. Ne kadar doğru bilemem. Ahlak ve erdem üzerinde konuşursak, Sokrates'in ahlak anlayışı onun felsefi sisteminin temelini oluşturuyor. Erdem ve bilgelik Sokrates'e göre erdem bilgi ile eşdeğerdir. Bilgi erdemli bir yaşamın anahtarıdır. Bilgelik sadece teorik bilgi değil, aynı zamanda pratik bilgi ve doğru davranışlar anlamına da gelir. Ahlaki eğitim ise Sokrates erdemlilerin öğrenilebileceğine ve öğretilebileceğine inanıyor. Bu düşünce onun eğitim felsefesinin temel taşlarını oluşturur. Erdemli bir yaşam ahlaki bilgi ve eğitim yoluyla mümkündür. İçsel erdem, Sokrates erdemin içsel bir değer olduğunu ve dışsal ödüller veya cezalarla ilişkilendirilemeyeceğini savunur. Ahlaki erdem bireyin içsel bir tutumudur ve kendi içsel değerlendirmeleriyle şekillenir. Şimdi bir başlığımız var. Sokratik ironi ve diğer metodolojik yaklaşımlar üzerine. Sokratik ironi, Sokrates'in felsefi metodunun önemli bir parçasıdır. Bu yöntem kişinin bilgiye ulaşmasını teşvik ederken bilgi eksikliklerini ve yanlış anlamalarını ortaya çıkarır. Sokratik ironi ve sorular genellikle karşısındaki kişinin bilgiye sahip olduğunu varsayar ve bu bilgiyi sorgular. Bu yöntem kişinin bilgi eksikliklerini ortaya çıkarır ve derinlemesine düşünmeyi teşvik eder. Sokratik diyaloglar ise Sokratik diyaloglar yoluyla bilgiye ulaşmayı hedefler. Bu diyaloglar düşünce alışverişini teşvik eder ve çeşitli bakış açılarını değerlendirmeye olanak tanır.
Sokrates'in etkileri ve öğrencilerine bakalım. Sokrates'in felsefi mirası onun öğrencileri aracılığıyla geniş bir şekilde yayılmıştır. İlk sırada Platon vardır ki Sokrates'in en bilinen öğrencisi Platon'dur. Platon, Sokrates'in düşüncelerini kendi kendi eserlerinde işlemiş ve Sokratik düşüncenin sistematik bir şekilde ele alınmasına katkıda bulunmuştur. Platon'un Sokratik diyalogları Sokrates'in düşüncelerini ve metodolojisini anlamamızda önemli bir kaynaktır. İkinci öğrencisi, önemli öğrencilerinden ikinci olan Ksenofon, e, Ksenef, Ksenofon Sokrates'in bir diğer önemli öğrencisi. E, eserleri Sokrates'in yaşamına ve felsefi görüşlerine dair daha pratik ve tarihsel bir bakış sunar. Ksenofon, Sokrates'in hatıraları e, eseri Sokrates'in kişiliği ve günlük yaşamı hakkında bilgi veriyor. E, Sokrates'in yargılanması ve ölümü. Sokrates milattan önce üç yüz doksan dokuz yılında Atina'da yargılandı ve suçlu bulundu. Suçlamalar şunlardı: Gençleri ahlaki değerlere karşı kışkırtma, <laughs> halkı kin ve nefrete kışkırtma gibi bir şeymiş o da. Sokrates gençlerin geleneksel Atina değerlerini sorgulamalarına ve bu değerlere karşı çıkmalarına neden olduğu iddiasıyla suçlanmıştır. Atina'nın tanrılarına hakaret, Sokrates'in Atina'nın tanrılarına, tanrılarına karşı saygısızlık yaptığı iddia edildi. Bu da halkın dini değerlerini aşağılama oluyor şu an günümüzde. Bu suçlama Sokrates'in tanrılar hakkındaki görüşlerinin geleneksel Atina dini ile çelişmesinden kaynaklandı. Sokrates mahkeme sırasında savunmasını yaparken felsefi görüşlerini açıkça ifade etti. Savunmasında bilgelik ve erdem konularındaki görüşlerini savundu. Sonuç olarak idam cezasına çarptırıldı ve zehir içerek yaşamına son verildi. Sokrates'in ölümü onun felsefi ideallerine olan bağlılığını ve cesaretini simgeler. Sokrates'in felsefi mirasına bakalım. Onun düşüncelerinin sonraki filozoflar ve düşünürler üzerin, düşünürler üzerindeki etkisiyle şekillenmiştir. Birinci sırada gene Platon var. Platon'un eserleri yer alıyor burada. Platon'un e, Sokrates'in felsefi görüşlerinin geniş bir şekilde anlaşılmasını sağlamış ve onun düşüncelerinin sistematik bir şekilde ele alınmasına katkıda bulunmuştur. Platon'un Devlet, Phaedo ve Apology gibi eserleri Sokrates'in felsefi görüşlerinin anlaşılmasında önemli kaynaklardır. Sokrates'in düşünceleri Aristoteles ve diğer sonraki filozoflar tarafından da etkilenmiştir. Aristoteles, Sokratik düşünceleri kendi felsefi sistemine entegre etmiş ve eleştirmiştir. Sokrates'in etkisi Batı düşünce geleceğinde, yani geleneğinde uzun yıllar boyunca devam etmiştir.
Sokratik felsefenin modern etkilerine bakalım. Eğitim sistemlerinde kullanımı halen günümüzde devam etmektedir. Sokratik yöntem özellikle eğitim alanında öğrencilerin eleştirel düşünme ve problem çözme becerilerini geliştirmek için kullanılmaktadır. Bu yöntem öğrencilerin kendi düşünce süreçlerini analiz etmelerine ve daha derinlemesine düşünmelerine yardımcı olur. Felsefi danışmanlık ve psikoterapi. Sokratik sorgulama yöntemleri felsefi danışmanlık ve psikoterapi alanlarında da uygulanmaktadır. Bu yöntem bireylerin kendi düşünce ve inançlarını sorgulamalarına ve kişisel sorunlarla başa çıkmalarına yardımcı olur. Sonuç olarak Sokrates düşünce tarihine büyük bir etki yapmış bir filozoftur. Onun felsefi görüşleri, metodolojisi ve yaşamı felsefi düşüncenin evriminde önemli bir rol oynamıştır. Sokratik yöntem ve etik üzerine olan derinlemesine analizleri, onun düşüncelerinin zamanla nasıl bir etki yarattığını ve felsefi mirasının nasıl yaşatıldığını göstermektedir. Sokrates'in düşünceleri, insan düşüncesinin derinliklerini keşfetme arayışında önemli bir ilham kay- ilham kaynağı olmayı sürdürmektedir. E, Sokrates'in Savunması diye ince bir kitap var. E, zamanınız varsa onu okuyun. Zamanınız yoksa YouTube'da bu kitabın seslendirilmiş halleri var. Dinlemenizi tavsiye ederim. Çok konuyu dağıtıyor, tekrar topluyor, dağıtıyor, topluyor ama e, güzel bir şeyi var, ahengi var böyle. Hani çok değişik şeylerden şeylere değiniyor. E, tavsiyem budur. Bu videomda Sokrates'in felsefi düşüncelerini ve hayatını anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, esen kalın.